Sevgili seyirciler, gün geçmiyor ki Gülben Ergen'le ilgili bir haber duymayalım, bir olay yaşanmasın. Şu an yanında Gülben Ergen'in otostop çektiği fakat kendisini arabasına almayan, onu horlayan, sallamayan, önünden basıp geçip giden, geçip giderken de rencide eden Tankut Sarıçıyan var. Tankut, sen ne yaptın hacı? Ne yaptın? Neden durmadın?
Vallahi durmadım yavrum, ne yapayım ya. Ne yalan söyleyeyim. Güvenemedim Gülben'e. Tipini beğenmedim kendisini. Ya tekin gelmedi, böyle bir değişik hareketler, sürekli sırıtmaları. Neşeliydi yani. Ben gülen, sırıtan, neşeli insandan çekinirim kardeşim.
Tankut, ben senden önce Gülben'le konuştum.
Efendim. Nasıl?
Evet, kendisi ben koskoca Gülben Ergen'im, üşenmiyorum, elimi havaya kaldırıyorum, beni nasıl olsa arabasına alır diye. Fakat beni arabasına almıyor dedi, elim havada kaldı dedi.
Ergenliğine veriyorum.
Şimdi sen onu bunu bırak da neden durmadın, bana onu söyle.
Anlatıyorum yalan. Allah Allah. Güzel kardeşim dinle. Misal ben o gün Gülben'e dursaydım, yarın öbürsü gün bana Bülent Serttaş otostop çekseydi ona da durmak zorunda kalırdım. Durmayayım mı yani? Bir ünlüye dur, bir ünlüye durma. Ağır ederler. Dünyayı dar ederler. Seni bana yar ederler mi? Yani şimdi normal bir halk otostop çekse, ulan ne fakirliği kalır, ne apaçiliği kalır, ne bilmem.
Ben senin şu aşağıdan kolunu çekeyim.
Evet, hazır. Farklı kayıtlarım lütfen. üç, iki, bir, kayıt.
Bununla ilgili ne diyorsun? Çok otostop çeken ünlü var mı?
Olmaz mı güzel kardeşim ya? Özellikle bunlar şeyi mesken tuttular. Nişantaşı tarafını, o dikili taş gibi bir şey var ya, o aşağı Tahir Usta'nın akaretlere inen yokuş. Özellikle orada sürekli bir otostop halindeler ya. Geçen belediyeye gittim, şikayet ettim. Dedim kardeşim ortalıkta ünlü kaynıyor, otostop çeken ne yapıyorsunuz dedim ya. Sokağa çıkamıyoruz dedim ya. Başıboş ünlü bırakmayın dedim sokağın ortasında.
Ama tabii barınak da bir çözüm değil, değil mi? Şimdi bir ünlü otostop çekti diye bunu bütün ünlülere mal etmeyelim lütfen.
Ama güzel kardeşim bana sadece Gülben otostop çekmedi ki. Bana birçok ünlü otostop çekiyor. Eli parmağı havası, havada böyle otostop çekmeden arabanın önüne atlayan var ya. Misal Bülent Ersoy biraz durun deyip levyeyle arabanın önüne atlamışlığı var. Yiyorsa gel durma. Ya bakın güzel kardeşim, Gülben Ergen gibi ünlü, güzel, alımlı bir kadın otostop yapsa herkes durur. Önemli olan durmamak. Tarih sıra dışı insanları yazar yavrum.
Gördüğünüz gibi Tankut çok güzel açıklamalarda bulundu bize. Gülben Ergen'e sesleniyorum buradan. Gülben, senin elli tane taksi plakan var. Bunu hepimiz biliyoruz. Yahu o kadar plakan var. Sen niye bir tanesini çağırmıyorsun? Ha? Hayır, insanların bir de hakkını yiyorsun. Bugün İstanbul'da sevgili seyirciler üç bin üç yüz tane atanamayan otostopçu var. Evet, bunların hakkını yiyorsun Gülben. Bunu konuşacağız.
Sen ne konuşuyorsun kardeşim ya? Allah Allah. Sen niye yorum yapıyorsun ya? O benim repliğimdi.
Sen niye kameraların önünde beni şey yaptın?
Sen ne lan? Sen ne?